Altın fiyatları iki bin yirmi üçte de rekor üstüne rekor kırmayı sürdürüyor. Yeni yıla bin yüz on dört lira seviyesinde giriş yapan gram altın yirmi dört gün içerisinde bin yüz doksan beş liraya kadar yükseldi. Haliyle yastık altında altını olanlar da soluğu kuyumcularda aldı. Peki bu yükseliş daha sürer mi? Bakalım.
iki bin yirmi üç yılı altın ve gümüş yılı olacak.
Altın yükselmeye devam ediyor.
Gram altın bin iki yüz liraya dayandı. Tüm zamanların rekorunu kırdı.
Altın fiyatlarındaki rekor cümlesini bu yıl çok duyacağız.
Yılın başında gram altın bin yüz on dört liradan satılıyordu. Şimdi ise bin yüz doksan beş liradan satılıyor. Yani sadece üç haftada yatırımcısına seksen bir lira kazandırdı.
Çok yakın zamanda bin iki yüz elli bin iki yüz seksen lira seviyesini göreceğiz. bin altı yüz on beş dolar seviyesine kadar ons altın gerilemişti ama bugüne baktığımız zaman ons altın bin dokuz yüz otuz altı dolar seviyesine kadar yükseldi.
Kuyumcular bugün hareketliydi. Altın bozdurmak isteyen soluğu kuyumcu da aldı.
Şimdi ihtiyaçtan dolayı satıyoruz. E Y T için bozdurdum.
elli gram ne kadar yapıyor bir ona göre karar vereceğim.
elli sekiz bin T L.
Altın fiyatları yeniden zirveyi gördüğü için kuyumcuya bozdurmaya gelenlerden birisi de Saniye Hanım tam elli dört gram altınını bozdurdu. elli sekiz bin beş yüz lirayla çıktı kuyumcudan.
Her zaman güvenli liman zaten.
Bozduran tarafta biraz daha yoğunluk var.
Yani şu an memnunum. İki altı gram yapmışım.
Ama uzmanlar ihtiyacınız yoksa altın bozdurmayın diyor.
Altın bulunduranlara diyoruz ki acele etmeyin. Daha yükselişler yeni başladı.
Peki hep böyle mi sürecek? Yatırımcı ne yapmalı?
Ki birkaç hafta içerisinde bir miktar düşüş bekliyoruz. bin yüz elli gibi bir rakam var. İşte bu düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz.